Biri daha pikabına gittim getirdim kendisini gece.
Gece gidip getiriyorsun.
Ya pikap dedim kardeş para gelse gel. Gittim köşenin orada oturuyor. Gülhanenin bu tarafında içine değil de. Güneş Hastanesi var. Hayat mı? Güneş var mıydı dedim sana da biz gerek. Sana da biz gerek.
Kışla Caddesi'nde onun arkasındaki pavyonlara mı götürmüşler?
He. He.
Cezmi Kartay Caddesi'ndeki.
He. Bir yana bir de Turan var. Turan'ın oraya gitmişim. Yani hepsi tanıyım yani. Kökünü tanıyım yani.
Hı.
Onlar getirmiyor, başkaları getiriyor adam. Adamlar gidiyor. Adam bir şey değil mi? Çok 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 gece saat 1'de geldi, 2'de geldi, 3'te geldi. Bazen hiç gelmedi. Yani babam böyle.
Kaç yaşındaydı Mersedes Kadir?
35, 84.
35 yaşında mıydı?
Evet. Ben askere geleli 35 senede, 35 senede de çocuk 35 yaşında.
Sen askerden gelince mi doğdu?
Ben askerken doğmuştum.
Sen askerdeyken doğdu.
Yani 8 aylık askerken doğmuştu.
Hı.
Babam o zaman rahmetli olmuştu. Sonradan o rahmetli oldu. Babam 84'ün 26 Şubat'ında doğdu. Öldü yani.
Annen kaç yaşındaydı dul kaldığında?
Babam 54 yaşında öldüğüne göre annem de işte 46-47 yaşındaydı.
Hı.
<clears throat> Yani şimdi annem şimdi 70 yaşında. Babam da 70 yaşında.
Tek başına o kadar çocukla hayat mücadelesi verdi anne.
Ama işte ben o zaman bak geldim yani bunları bakan bendim yani. Benden özel harekette arkadaşlarım var, onlar baktılar. Yani polisler de baktı yani. Kertmiyor yani. Ülker Bey vardı, o baktı. Abdullah Bey vardı, o baktı. Şimdi bilmiyorum artık emekli oldum ama bilmiyorum yani. Şimdi müdürdü. Burada müdürdü kendisi. Polis müdürü. Şey Antep'li.
Yani polislerin, halkın çok desteği oldu diyorsun ama işte böyle kötü alışkanlıkları kazandıranlar da oldu, iyilik yapanlar da oldu.
Ha. Çerçini. Bak bura çerçi ya, şey verdi. Bura belediyenin var, bizim oğlumuz değil. Yani yok.
Çerçi eski belediye başkanlarından.
Ha, Mehmet Nuri Çerçi ha.
Evet, Mehmet Nuri Çerçi.
Ha şey Münir Erkal değil ha. Ne Münir?
Değil, değil, Erkal'dan sonra.
Ha, o adam iyiydi. Bak o değil. Bak o adam iyi. Yani bir şey demiyorum bak. Orada zaman sattılar bize, aldık. Burada o zaman çöplüktü. Söğüt vardı burada. Bura göle gitti. Yani her çeşidini yıkamaz. Elçi yardım etti. Annemin akrabası karşıda evler. Elçi bildiğin elçi.
Soyadları Elçi değil mi?
Yok. Serdar Kaya. Davut Kaya'nın şey amcası oğlu Ali Kaya rahmetli. Kum verdi getirtirdi. Şey sevgi çalışkan var, onlar yardım etti. Şimdi bayan felç oldu. Nenem öldükten sonra o kadın felç oldu. O nenem vuruldu ya ben gittim. Kendi Onlar iki kamyon kum getirdi. Yani herkes yardım etti. Anamın polis amcası oraya yardım etti.
Sonradan mı yaptılar bu odayı?
He işte bir oda bir grup açıyor.
Hmm.
İşte buraya da 60 milyar elektrik gelmiş.
Şey,
Burası o zaman kiradaydı.
mutfak var. Şurada bir şey var.
O da
Çamaşır doldurduğunuz bir yer var. Bir oda var değil mi? Bunları sonradan mı yaptılar Mehmet abi?
başka ha gir. Yok daha önce işte o zaman yaptılar. Bir oda sonra işte başka. Çamaşır makinesi işte şey var.
Buzdolabı var, bulaşık makinesi var.
He. Bulaşık makinesi ben aldım. Çamaşır makinesi de ben kendisini aldım. Aç. Ha Kadir'in 3 tane kuşu kaldı. <clears throat> Bu yandakine, bu yandakine. Başka yok ha.
Ha, bura biraz düzenlenmiş.
Evet, Memine düzeltli sen bana Memine düzeltli.
Geçen geldiğimde üst üste yığılıydı her şey.
Aha, düzeltli yani işte.
Biraz böyle toparlanmış.
Aha. İşte buraya 60 milyar elektrik gelmişti, 6 milyara düşürdük. Burada oturan ödememiş.
Ha.
Burada daha önce bacımın kızı oturuyor. Ondan sonra kiracı oturdu, ödemedi. Necmettin sonra çıktı.
Ha, yığılmış, birikmiş.
Evet, bizim değil ya, bizim borcumuz değil yani.
Evet, sizden önce bacımın kızı oturdu diyorsun. Yeğenin mi oturdu?
Oturdu, o kaçtı şimdi İstanbul'da geldi. O çok oturmadı, o bir sene ben ondan sonra annemin amcası kızı oturdu. Bedava diye. Ne söylemişler, neresi?
Hı.
Şey elektriği ben buradan verdim. Ben oradan aldım şimdi elektriği.
Büyük abla Yeşiltepe'deydi. Ne yaptı o?
Azat mi? Ben buradaydı gitti.
Burada mıydı Azzet?
He.
Ha.
O da bir adamın yanında. Dedim ya gel otur gelmiyor. Ya gel işte bu ev düzeldi. Rahmetli kardeşim dedi ya abla gel otur dedi. Azat 68 doğumlu. Sema'nın da büyüğü. Ziya'nın küçüğü yani o zaman.
O çok konuşmuyor, hiç konuşmuyor Azzet.
Yok konuşma, hayatta konuşma.
Memnune güzel, bazen neşeli neşeli konuşuyor, bazen kızıyor ama şimdi.
Yani düşmeyesin şey.
Yok.
Şimdi Emre şimdi çarşıya gitti onunla. Bir şey diyemem Emre. Onun da kocası öldü.
Evet.
Şeyli. Kavlu.
Adıyamanlı mıydı?
Adıyaman Kavlu.
Hı.
Şimdiki ismi Ağaç Konak.
Hı.
Onun kocası
Memnune'nin çocuğu var mıydı?
yok yok. Öyle çocuklar olsun.
İyi ki çocuğu olmamış.
Yok Azat'ın da çocuğu yoktur.
İyi.
Yok yok.
Sema'nın var.
Var, 13'te.
Hı.
İki kız bir oğlan.
Evet.
Oğlanla bir kız bir oğlan Ağın'dakinden. Sondakinde de Urfa'da.
Evet.
Bu Sedat Can kısımlar bunun kocası.
Senin oğlunu görmüştüm askere giderken, ben buradaydım. Askere giderken şeye vedaya gelmişti sana.
Ha yeter şimdi çavuş kendisi.
He.
Normal çavuş. 1,5 ay kaldı gelmesine.
İyi. Yakışıklı bir oğlum var ha.
Ha, kız, iki tane kızım var.
Mehmet abi.
Kızı hiç büyük konuşmuyor. Küçüğün oğlan konuşuyor da büyük konuşmuyor benimle. Konuşmaz.
Hı.
Ha o işte ona da gönderiyorum. Bu ayda buraya gönderiyorum. Gele tezkereye gele. Başta göndereceğim ki Haziran'ın 10'unda gele.
Şimdi bu virüs bitti mi çıkıp gelecek.
Şimdi zaten terhis olsa da gelemez.
Yok yok, virüs var, virüs.
Evet. Göndermezler.
Yeri yakın.
Evet.
Adana'da. Usta birliği de orada, Acem Birliği de. Senin iki tane miydi çocuk?
Evet. Mehmet abi şimdi senin duyguların nasıl böyle bir kardeş üzüntüsü tabii ki.
Var, var.
Tabii çok zor.
Dört tane kardeş toprağı yok, beş tane verdim. Hepsi genç.
Nasıl? Kaç? Ha, isimleri neydi? Ziya'yı biliyorum.
Ziya bir.
Necmettin'i biliyorum.
İki. Bu da var.
Kadir, Mercedes Kadir'i biliyorum. 3.
İbrahim.
İbrahim de mi?
He, İbrahim dört.
4.
Kemal beş.
Kemal 5. E bir de baban?
Altı sene, altı kişi oldu.
Hmm.
Dedemle beraber yedi kişi. Bu arada çok var. Yedi, babaannem sekiz, üvey babaannem dokuz kişi.
İbrahim'le Kemal aklımda kalmadı. Sema saymıştı mı?
Sema bir onlar görmedi.
Hmm. Ama ha, isim olarak saymıştı tabii ki.
Kemal'i biliyor da İbrahim'i bilmedi. He, İbrahim benim büyüğüm.
Ben Ziya'yı da ben görmedim. Sadece Neco'yu biliyorum.
Ziya 22 yaşında öldü.
Gördüm çünkü.
Şimdi ben askerin geldim işte o babamdan sonra öldü. Babam öldükten sonra 92'de mi? 93'te, ha 93'te öldü Ziya.
Tarihleri de hep aklında tutuyorsun ha.
Ya tutuyorum ha. O zaman sağlık ocağı yeni yapılmıştı. Ziya öldüğü zaman. Sağlık ocağı var ya orası.
Tecde'deki sağlık ocağı.
He, o zaman araştırma yoktu. Sonra da araştırma yapıldı şimdi araştırma girdi.
Şimdi mahallelerin hastaneleri sağlık ocaklarıydı.
He.
Her şey yapılırdı. Evet.
Şeyde de var. Bostanbaşı'na hala sağlık ocağı çalışıyor Bostanbaşı'na biliyorsun.
Evet.
Buradan gittin mi 3 kilometre, yukarıdan gittin mi 5 kilometre.
Evet.
Burada yakın yer var Bostanbaşı'na gitmesi için.
Artık sokaklarımız ıssız kaldı. Gözlerimiz Kadir'i arayacak. Göremeyeceğiz.
İzmir'deki.
Neşemiz de bizim.
Gece oldu muydu Şaban aç. Dedim tamam çalışıyor.
İnşallah hakkını bize helal eder. Bunu istiyorum. Çünkü ona en azından neşemizi borçluyuz ya. Bize böyle hayat sevinci verdi. Gitti ama ona çok şey borçluyuz biz. İnşallah hakkını helal etsin.
Ha Sema'da Sultan gel var dedim. Valla Sultan gelirim gelmedim. Bırakırlarsa yer, bırakmazsa gelmezler mi?
Ben çok istedim. Katılmayı çok istedim. Hatta sordum şeye. Ama aile dışında kimseyi kabul etmiyorlarmış.
Yok almıyorlar.
Evet.
Almıyorlar. Burada gittim, burada mesafeli.
İnşallah mezarlık ziyareti de yasak şimdi. Sonra ziyaretler açılır da gideriz.
Valla şimdi değil, şimdi artık Mayıs'ta mı açarlar, Haziran'da mı açarlar ben bilmiyorum onu.
İnşallah mezarına gideriz. Ne yapalım şimdi?
Necan'ın yanında ha, unutma.
Evet, evet.
Necmet'in yerine hiç gittin mi mezarına?
Çok istedik. Sema ile bir türlü gidemedik. Sema dedi ki illa gidelim beraber dedi. İnşallah gideceğiz.
Şey ağacını da oraya dikecekler Fatih'in.
Çok iyi olur. Evet.
Muhtar gitti artık, buldum mu bulmadım bilmiyorum valla. Dedim kardeş, üstüne konamda almadım, çay ocakları kapalı.
Şimdi Fatih yani Mercedes Kadir bizim bildiğimiz özel eşyalar olarak neyi var?
He.
Takım elbisesi, kravatı, ayakkabısı, işte o ağaçtan sırığı, kaset çaları, gözlüğü, değil mi?
He, ayakkabı. He, başka da bir şey yok.
Güneş gözlüğü, kaset çaları.
Şey hadi ya. Ha şunlar.